Silahçıya gelmiştim, Trevor'ı gördüm. Videodan önce Frank ödümü patlatıyordun az daha. Önemli bir görüşmem var seni. Daha sonra tekrar arayayım falan filan dedi. Gidiyor şimdi, takip edeceğim. Bir meme vardı, ben buldum. Takip ettim beni bayılttı, niye takip ediyorsun dedi falan filan gibi diyorlar çıktı.
Uh, look who's in my rear view. Still.
Şimdi ne olacak bilmiyorum, bakalım.
You gonna follow me to the can?
Meme değil, geyik.
Come on, Frank.
O geyik doğruymuş. Evet lan, hapishaneye kadar takip edeceğim, konuşma.
Bro, you keep tailing me. I will put you down.
Saygılar abi. Bizi yanlış tanımış seni.
You really are an annoying prick!
Ananı sikeyim ya. Harbiden bayıltıyormuş. Öldürdü, bir tane kafayla öldürdü. What the fuck ya. Bro bir siktir git ya. Adam öldü amına koyayım ya. İş böyle oluyormuş. Hadi kapatıyorum videoyu, görüşürüz.